Hüsnü abi ne yapıyorsun ya?
Niyazi gel gel, büyük kavga var aşağıda, gel.
Abi bırak, boş ver, dinleme, ayıptır.
Gel gel, bak bak, büyük kavga var diyorum sana ya. Lan boş ver, zaten karantinada başka bir eğlencemiz meşgalemiz yok, kurban olayım ya. Al bardağı gel al.
Ne olmuş, ne olmuş?
Sen de merak ediyorsun değil mi şerefsiz?
Biraz.
Ha, için oynuyor senin belli. Bak ne oldu biliyor musun? Bu alttakiyle kaynanası 65 yaş üstü. Bir de bu seyahat yasağı çıktı, kaynana kaldı bunların başına. Tam köye gideceği gün seyahat yasağı çıktı. Her gün kavga, her gün kavga. Bak bak bak. Bu kaynana var ya az değil, yemin olsun. Bir şey söylüyor, fitili ateşliyor, karı koca birbirini yiyorlar aşağıda. Kaynananın sesi kesildi. Gelen kaynanayı boğmuş olmasın?
Yok abi öyle değildir ya.
He? Bakayım dur. Dur dur, tatlıya bağladılar dur.
Nereden aldın abi tatlıya bağladıklarını?
Seslerin boyutu değişti çünkü. Neyse, neyse dur artık dinlemiyorum, ayıptır.
Ayıptır.
Büyük bardak alıp gelsene. Hanım pilav biraz daha suda bekleteydin dişlerimi çıkartır öyle yerdim. <laughs> Lapa gibi olmuş. Oğlum hadi sofraya, niye yemiyor yemeğini?
Geliyorum baba.
Gel hadi gel. Bu nasıl öksürmek oğlum? Ciğerini bıraktın lan, bu nasıl öksürmek?
Gıcık yaptı baba.
Virüs var sende, sende bir şey var. Al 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 ya, direkt tabağımı öksür ya, suratıma suratıma öksürüyorsun. Al, zahmetten kurtulayım seni, direkt yemeğin içine öksür, ben hastalanayım ondan sonra.
Abartıyorsun baba ya.
Ne abartması oğlum, ne abartması. Gel buraya, suratını şundan kapat. Tamam mı? Suratını şundan kapatıyorsun, 14 gün şu odadan çıkmıyorsun. Seni görürsem var ya, seni görürsem. Sakın. Hanım bodrumun anahtarlarını getir. Getir ben seni bir karantinaya alayım, ben seni bir karantinaya alayım da gel.
Baba ne yapıyorsun ya? Karantinaya mı alacaksın beni?
Konuşma. Gelsin. Biri başlıyor biri bitiyor. Biri başlıyor biri bitiyor ya. Nefret ediyorum ya. Hanım şunu şurasından bir kessene. Kes hadi kes. Tamam ben korumadayım abi. Abi tamam evdeyim ben de, niye sakinliğinizi korumuyorsunuz ya? Ya 48 saat hepi topu ölmezsin Hilmi abi. Ne olacak yani, ne olacak? He, hadi diyelim ki evinde erzak yoktu, markete gittin alışveriş yaptın. Değil mi abi? Peki niye benzinliğe gidip de benzin kuyruğuna giriyorsun? Sokağa çıkma yasağı var, farkındasın değil mi Hilmi abi? Dünyanın en kısa fıkrasını yaşadık şu anda senin sayende. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Kafan güzel Hilmi abi senin, yemin olsun kafan güzel. 12'den sonra balkabağına mı dönüşeceksin ya? Neyin acelesi bu? He, ben de geldim komşuya. 12'den önce geldiydik de yasak gelince tabi haberimiz olmadı. <laughs> O yüzden mahsur kaldık. 2 gün buradayız artık Niyazi abilerde. Her şey beleşe geldi benim de. Hadi görüşürüz, sakin olun.
Şükran abla. Kız dinle bak, senin hiçbir şeyden haberin yok. Ortalık kaynıyor, olaylar olaylar. Tabi. Şimdi bu bizim yok mu Hafize abla? He, kaynanasına büyü yaptırmış. Bak mübarek Ramazan günü de bütün günaha girmişler baştan aşağı.
Tabi kaynanasının kapısına domuz yağı sürmüş. Tabi. Kadın da zaten 65 yaş üstü, evden de çıkamıyor. Ne yapacak bilmiyorum. Kadın diyorlar ki psikopata bağlamış. Akşamları geceleri evin ışıklarını bütün yakıp yakıp söndürüyormuş. De orada tabi. Yazık, bir şey söyleyeyim mi Şükran abla, bunları toprak kabul etmeyecek. Yatacak yerleri yok, mübarek Ramazan günü günaha girmişler, haberleri yok. Toprak bunları 5 kere yukarı fırlatacak gömüldükten sonra. Hadi ben gideyim iftar hazırlayacağım, görüşürüz sonra. Hadi.
Alo Nurhancığım, canım kızım, bak sabah sen işe gidiyorsun, ben akşama kadar evdeyim, çok daraldım bu karantinadan. Bir 5 dakika şu mahalledeki parka ineyim geleyim ha? Olmaz diyorsun. Ayol çok sıkıldım Nurhancığım, bir 5 dakika hava alıp gelseydim ne olur sanki. Kız korona kapının önünde beni mi bekliyor, hemen bana bulaşsın. Ay Allah'ım ya Rabbim, peki. Kız psikolojim bozuldu burada. Bildiğin gibi değil, hareket eden her şeye küfür ediyorum. Ben hiç böyle bir hanımefendi değildim. Perdeler oynuyor rüzgardan, küfür kıyamet, tövbe. Hı hı. Ay atarlı giderli söz paylaşıp duruyorum Facebook'tan, Instagram'dan, ne yapayım? Olur yavrum, çıkmaz annen, tamam yavrum olur. Yaz. Sahipsiz kalıp tutuşunca etekler, sahibine döner tüm köpekler. Paylaş. Instagram, Facebook.
Paşam, karantinada bir gününüz nasıl geçiyor?
Efendim her sabah erkenden kalkıyorum, duşumu alıyorum, sirkeli suyla gargaramı yapıyor, bisikletimde kondisyon tutuyorum efendim.
Peki karantina size biraz kilo mu aldırdı?
İnsan kilo alabilir, kilolu olmak şerefsizlik değildir efendim. Karantinada olmak haysiyetsizlik değildir. Fakat karantina kurallarına uyarsanız virüsler de vücudunuza girmez, sağlıklı kalırsınız efendim.
Peki son olarak karantinadan kaçanlara vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Hemen bir eser seslendireyim efendim. Virüsü gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndürür kalbimi çöle. Dediler bu virüs neymiş? Dedim felaket felaket. Hashtag evde kalınız efendim.
Ne yapıyorsun? Altın gününe mi gittin? Kız ne işin var dışarıda? İptal edemedin. Ulan millet Euro 2020'yi iptal ediyor. Sen altın gününü mü iptal edemedin? Dangalak. Ha? Hashtag evde kal Arzu. Ha, ne olmuş? Haber var. Benimle ilgili. Bekle beni Arzu. Arzu bak, benim gene kafamdan ateş çıkmaya başladı Arzu.
He? Karantinayı mı ihlal etmişim? Ulan kaç gündür evdeyim lan ben? He? Kim diye bunu? Arzu bak bu haber yalansa senin etinden et kopartırım. Lan onun kaynanası Umre'den geldi de karantinadan kaçmadı mı? He, kaç gündür kaynanasıyla evde oturmuyorlar mı? Mungarısı. Arzu dinime imanıma ben o karıyı bakanlığa ihbar etmezsem şerefsizim. Bak bunu da buraya yaz. Hı? Yaklaşabilsem döveceğim de yaklaşamıyorum, evden çıkamıyorum çünkü.
Adın başka, sanın başka. Dediler adın korona virüsün sen. Dilerim ki hiç bulaşma. Ne bir eksik ne bir fazla virüsün sen. Boşuna mı dışarı çıkmadan evde oturdum ben. Saçı sakalı salıp evde tıkıldım ben. Karantinada sıkıntıdan patladım ben. Kolonyam her zaman yanımda, dök istersen.